Düşmedi. Sen şunun hilesini göstersene İlyas.
Hilesi nasıldı? Düşmüyor ki. Hakim bir şey mi yaptın sen bunu?
Düşür düşür.
Yapıştırdım ki Japonla yapıştırdım ben onları.
Düşür düşür. Bir iki tane düşürsene.
Düşmüyor, düşmüyor.
Japonla yapıştırdım ben onları. Geçeceksin onları sen.
Durduruyorum. İşte gördüğünüz gibi bir tane düştü İlyas. <laughs>
YouTube'a atma sonra hırsız diye yemin ediyorum polis. Evet. Kardeş. Şimdi açıp geri koyuyorum arkadaşlar. Bunu ben oradan aldım, aşağı bıraktım. Daha sonra da şey oldu. Bak gördüğünüz gibi anahtarı bende. Bu kanalı da pek izlemenizi hiç tavsiye etmiyorum.
Aslında böyle düş.
Bakkalcıya çaktırmadan.